Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Ön tarafımızın hazine olduğu, içerisinde toplamda iki adet bitişik nizamlardan ve toplamda on iki adet villadan oluşan küçük, şirin, güzel bir havuza sahip bir sitedeyiz arkadaşlar. Burası dediğim gibi bir site konseptinde. E, ikili ikili villalarımız var. Burada toplamda altı adet bloğumuz olmuş oluyor. altı adet bloğunda her birinin ayrı ayrı bağımsız bölümleri ve numaraları, müstakil tapuları bulunmaktadır. Sitemize girişlerimiz birden fazla vardır. Yan tarafta inşaatımız var. Birazdan o tarafa doğru gidince de göreceğiz zaten. Buradaki satış rakamımız ve size tanıtacak olduğumuz villamız sıfır bir villadır. Daha önce içerisinde hiç oturum sağlanmadı. dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan ve oldukça geniş müstakil bir bahçe alanına sahip olan villayı sizlere sunacağız. Buradaki satış rakamımız altı milyon yüz bin T L'dir. altı milyon yüz bin T L üzerinden de güzel bir pazarlığımız bulunmaktadır arkadaşlar. Tekliflere açık olan bir villadır. Şöyle bir sitemizi gezelim. Ufak ufak aralarda drone çekimlerini ekleyeceğiz. Drone çekimlerini de izlerken kısa kısa bilgilerini verelim sizlere. Gördüğünüz gibi ortada gayet büyük, kocaman olimpik dediğimiz aslında havuzlar bu tarz havuzlar oluyor metrekare olarak. Oldukça geniş bir metrekareye sahip. Burada gerçekten çok büyük bir çocuk havuzumuz var. Yani farklı bir inşaat firmasında olsaydı buraya birer tane daha blok koyardı büyük ihtimalle. Çünkü bu havuz on iki adet villa için oldukça büyük. Aslında normal, ideali bu olması gerekiyor. Lakin biz artık Didim'de alıştığımız için küçük küçük havuzlara, küçük küçük evlere artık bize büyük geliyor. Burada duş alabileceğiniz yerler var. Karşı tarafta lavabo olarak kullanabileceğiniz, depo olarak kullanabileceğiniz yerler var. Şimdi biz bu kapıdan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Girişimizi yaptığımız gibi bu şekilde arka tarafa doğru devam ediyoruz. İkili bitişik nizam villalarımız var demiştik. Bakın burası yan taraftaki villamıza ait. Buradaki villada yaz kış oturan var. Karşı tarafta yaz kış oturan var. Bir aile daha var. Yani toplamda üç tane aile burada yaz kış oturum sağlamaktadır. Onu söyleyelim. Bakın burada bir ayrımımız var. Şuradaki gördüğünüz gibi bir ayrım var. Buradan itibaren, buradan itibaren devam ediyoruz. L şeklinde ve ön tarafa kadar devam eden yerdeki bahçe alanları ve kullanım alanları tamamen bize ait olan yerlerdir. Şimdi burada hiç oturum sağlanmadı. Hep boş kaldı. Hep boş kaldığı için arkadaşlar dış cephede ve içeride bazı bazı yerlerde akan boyalar var. Düşen sıvalar var. Bunlar çok basit bir temizlik boyası ile çok net bir şekilde giderilebilecek olan bir şeydir. Onu söyleyelim. Yani çok fazla dikkate almanıza gerek yok. Şöyle güzel bir elden geçtikten sonra gayet tertemiz bir hale gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi burada sitemizde bahçe duvarlarımız taş duvar işçiliğiyle yapılmış.
Yan tarafta tam müstakil villalar yapılmaktadır. Hemen yanımızda. Bence bunların yapılması gayet güzel. Yol gelişiyor, alan gelişiyor, buradaki çevre gelişiyor. Ne kadar ev yapıldıkça o kadar sosyal faaliyet de olsun, işte altyapılar olsun, elektrik tesisatları, işte e, ne bileyim internetler, bunlar da hızla gelişmeye devam ediyor ev oldukça. O yüzden bence yapılması gayet iyi. Şimdi burada yan tarafta oturan olduğu için burayı telle kapatmışlar. Bakın bir insan boyundan daha fazla iki metrelik bir tel yapılmış buraya. İsterseniz çimçit de yapabilirsiniz. Hiç yan tarafı bile görmezsiniz. Bu alan tamamen bize ait olan bir alan. Ee, salonumuzdan dışarıya veranda alanına çıkış yapabileceğimiz bir alan var. Gördüğünüz gibi oraya bir yemek masası takımı atmış zaten yan taraf. Çam ağaçlarımız var. Dilerseniz bu bahçeyi istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. İsterseniz çiçek e, dikebilir, isterseniz bitki dikebilir, isterseniz de sebze meyve olarak da değerlendirebilirsiniz. Alan çünkü gayet güzel, yeterli ve büyük bir alanımız mevcut. Şimdi içeriye doğru giriş yapalım. İçerisi zaten tertemiz. Şöyle direkt istersen salona doğru ilerleyelim Baran. dört artı bir ayrı mutfak olması büyük bir avantaj. Ayrı mutfak evleri ben genel olarak seviyorum. Hoşuma gidiyor çünkü e, evler zaten metrekareleri küçük olduğu için ayrı mutfak olduğu zaman haliyle e, kullanım alanı tek salon olarak kaldığında mobilya yerleştirmesini çok daha net ve güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın antrasit gri yerlerde fayanslarımız var. Televizyon için burası tasarlanmış. Devam edelim. Burayı komple boydan bir cam yapılmış. Sürgülü cam. Burada da gördüğünüz gibi yan cephede, yani doğu cephesine bakan tarafta sabit bir cam bırakılmış ki buradan hem güneş ısısını hem de güneşin ışığını evin içerisine alabilmek amacıyla yapılmış olan bir sistemdir bu. Şöyle açalım. Arkadaşlar pimapenlerimiz alüminyum. Gördüğünüz gibi normal pimapen değil. Bakın tek parmağımla çok rahat bir şekilde iktirebiliyorum. Ee, yaylı bir sistemdir. Gayet güzel bir şekilde akıyor. Ee, buradan da ön taraftaki veranda alanına çıkış yapabiliyoruz. Ön tarafımızda komple zaten yeşillik. Ee, şu anda hazine arazisi olarak geçmektedir. Ön tarafımız şu an için serbest, boş bir alana sahip. Evet, asma tavanlarımız yapılmış. Bakın televizyon ünitesi için buraya bir tasarım ayarlanmış. Buraya, bu duvara güzel bir tasarım çalışması yapabilirsiniz. İç kısımlarına aynı yukarıda olduğu gibi led aydınlatma da döşeyebilirsiniz. Ortalama otuz metrekare genişliğinde bir salon kullanım alanımız var arkadaşlar, orada bizi karşılayan. Ve burada da bir mutfağımız var. Ayrı mutfak olduğunu söylemiştik. on yedi metrekare civarında da bir Mutfak kullanım alanı burada bizleri karşılıyor. Burada bir kapı bırakılmış. Karşı taraf komple sabit cam olarak tasarlanmış. Şöyle geçelim istersen. Ee, burası açılır kapanır değil arkadaşlar. Sabit bir cam. Füme camdır bunlar. Dışarıdan içerisi gözükmez. Bu kapı kilitli olduğu için açamıyoruz. Buradan aynı zamanda yan taraftaki bahçe alanına çıkışımızı da yapabiliyoruz. Evet, bakın burası bizim buzdolabı yerimiz. Mikrodalga fırın, ankastre seti yeri burada hazır. Hemen alt tarafa bakıyoruz. Burada bulaşık makinesi yerimiz var. Arkadaşlar lake dolap kapakları şu şekilde asansörlü kendi kendine kapanılabilir sistemlerle yapılmış. Gayet güzel bir mutfak alanımız burada mevcuttur. Şimdi şurayı gösterelim Baran, istersen gel. Burada merdiven altına gelen bir lavabomuz var. En alt katta. En alt katın toplam oturum metrekaresi arkadaşlar büyük ihtimalle elli beş metrekare civarında vardır diye düşünüyorum. Buradan başlayalım. İlk odamız burası. Odaların metrekareleri çok güzel. Buraya çok rahat bir şekilde istediğiniz gibi çift kişilik yatağınızı, komodininizi, gardırobunuzu, televizyonunuzu, makyaj dolabını, her şeyi yerleştirebilirsiniz. Şöyle köşeye de alabilirim seni Baran. Ee, her odalarda doğu cephesine bakan tarafta bu şekilde sabit camlar bırakılmış. Bakın bu mesela şu şekilde açılabiliyor. Havalandırma için de gayet mantıklı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şu şekilde buraya kadar açılıyor. Hava gelsin birazcık. Ee, karşı taraf komple cam. Ortalama yine on sekiz metrekare genişliğinde güzel bir oda metrekaresine sahip olduğunu söyleyebilirim. Burada bir ortak kullanım banyo, lavabo alanı var. Mesela ufak tefek tamiratlar dediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Bakın burada sabit, e, burada tesisatın içerisinden gelmiş yağmur sensörlü duş başlığımız var. Yukarıda sabitlenmiş. Ama burada mesela delikli asma tavan modeli yapılmış. iki üç tanesi mesela çıkmış. Bunlar böyle bir ufaktan elden geçmesi gerekecek. Dış cephede bazı yerlerde temizlik boyası gerekecek. Yani bunlar ufak tefek detaylar. Bunlar pazarlıkla çözülebilecek şeylerdir. Hilton lavabo takımı ve burada gömme rezervuarımız bulunuyor. Orta kattaki ana yatak odası olarak tercih edilen yer burası. Burası çok geniş. Gerçekten aşağıdaki salon kadar büyük bir burada yatak odamız var arkadaşlar. Televizyon için ayrılan yer burası. Klima tesisatlarımızın hepsi hazırlanmış. Burada karşı tarafa dilediğiniz gibi gardırop atabilirsiniz. Burası böyle sürgülü, raylı, katlanabilir bir cam balkon yapılmış. Yine burada sabit bir camımız bulunuyor. Karşıya da baktığımız zaman zaten en üst katı terasa çıktığımız zaman da göreceğiz. Oradan da çok güzel bir yeşillik ve doğa manzaramızın olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Şimdi en üst kata doğru çıkış yapalım.
İki buçuk katlı triplex bir villa burası. Şimdi en üst kattayız. En üst katta burada bir çatı katında odamız var. Bir de karşı tarafta bir odamız var. Şimdi buradaki eğim olmak zorunda. Buraya şuradan itibaren arkadaşlar, bakın şuradan itibaren güzel bir gömme dolap yapıldığı takdirde şuradaki oturum alanınız gayet yeterli olacaktır sizlere. Yatak için zaten düşünülen yer burası. Hemen yan tarafına bir dolap, üst tarafa bir klimayla buradaki oturumunuzu çözebiliyorsunuz. Buraya duvara bir televizyon bile monte edebilirsiniz. Son olarak burada bir duşakabinimiz var. Alt kattaki duşakabinle tamamen aynı. Bakın bunun tavanına baktığımız zaman herhangi bir deformesi yok. Aynı bu şekilde alt kattaki yeri de yapabileceğiz. Yani bu şekilde yapılıp zaten sizlere teslim edilir. Ee, yine güzel bir Hilton lavabo takımımız, gömme rezervuarımız. Alt kattaki düzen nasılsa burada da aynı şekilde yapmışlar. Şurada bir küçük bölme var. Bakın kare şeklinde gelmiş. Buraya çamaşır makinenizi bırakabilirsiniz. Hemen devam edelim. Son olarak burada bir oda karşılıyor bizi. Evimizin en küçük odası burası olsa gerek. Burası ortalama on bir on iki metrekare civarında. Ama terasta olduğumuz için, çatı katında olduğumuz için tavan yüksekliği çok güzel. Gayet güzel yani bizi bunaltacak bir tavan yüksekliğimiz yok. Kapı çarpmasın. Bakın daha kapılar böyle size sararmış gibi gözüküyor olabilir ama daha jelatinleri, jelatinin rengi arkadaşlar bu toz tutmuş üstü. Daha burada jelatinleri üstünde duruyor kapıların. Yani sıfır bir villadır. Bunların da böyle olmasının sebebi, daha önce de biz burada çekim yapmıştık arkadaşlar. Aslında bu villamız satılmıştı. Lakin yurt dışından para getirme sıkıntısı yüzünden bir de bir takas muhabbetleri varmış. Maalesef iptal edildi. Satış gerçekleşmedi. O yüzden tekrardan gelip çektik. Geçen sefer videoda işte dış cephe çok kötü, terastaki boyalar çok akmış diye bir yorum almıştık. Arkadaşlar bunlar üst taraftan herhangi bir nem veyahut da rutubet aldığından dolayı değil. Burası biliyorsunuz yazlık bir bölge. Hiç kullanılmadığı zaman, evde hiç oturulmadığı zaman maalesef bu şekilde tadilata ihtiyaç olacak olan yerler çıkabiliyor, doğabiliyor. Buraya güzel bir temizlik boyası yapılabilir. Hiç maliyetsiz bir şekilde, hatta mal sahibine bunu rica ederiz. Pazarlıkta bunu söyleriz. Burayı tertemiz yapar. Bir günlük işi var. Bir günde ertesi gün sizlere tertemiz bir şekilde teslim edilip o şekilde de satış yapılır. Onun da garantisini vereyim sizlere. Buranın üstünü isterseniz kapatabilirsiniz. Yanlarını çevirip cam balkon haline getirebilirsiniz. Su tesisatı yerimiz orada mevcuttur. Ekstra bir mutfak tezgahı yapmak isterseniz şuraya güzel bir mutfak tezgahı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, güney cepheli bir villadır. Yaz kış oturanların e, Didim'de yaz kış oturmak isteyenlerin en çok istediği gözde cephelerden bir tanesidir. Çünkü yedi yirmi dört güneş alır. Asla nem rutubet olayı yapmaz evde sürekli oturulduğu takdirde ve daima evin içerisi de sıcak kalacaktır. Buradan deniz manzaramız var ama çok çok büyük bir deniz manzaramız yok. Hatta Baran şimdi bir yakınlaştırıp şöyle sağ tarafa doğru bak bakarsa eğer sağ taraftaki otellerimizin ön taraflarına kadar komple denizimizi net bir şekilde görebiliyoruz. Ama öyle lebi derya bir deniz manzaramız yok. Sadece gözüküyor. Etrafta birçok villa var. Burada sürekli çekim yapıyoruz. altı milyon yüz bin T L'den şimdi sizlere burayı sunduk. Bu rakam üzerinden güzel de bir pazarlığımız var. Bilginiz olsun. dört artı bir ayrı mutfak. Oldukça geniş bir villa gezdik. Çok da güzel bir havuz alanımız var. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.